Birinci soruda kızların ve erkeklerin bulunduğu 21 kişiden kızlarla oluşturulan ikişerli grupların sayısı erkeklerin sayısına eşitmiş. Kızlara x kişi dersem erkekler 21 eksi x olur. Kızlarla ikişerli grup oluşturursak x'in ikilisi kadardır. Bu 21 eksi x'e eşitmiş. İşlemleri yapacak olursak x'in ikilisi x çarpı x eksi 1 bölü 2 çarpı 1 eşittir 21 eksi x. Buradan x kare eksi x eşittir. 2 ile çarparsak 21 eksi x'i 42 eksi 2x bulunur. Bu tarafa attığımız zaman x kare artı x eksi 42 eşittir 0 bulunur. Bu ifadeyi çarpanlara ayırırsak arkadaşlar x x artı 7 eksi 6. Buradan çarpanlara ayrılmış hali x artı 7 çarpı x eksi 6 eşittir 0'dan. X'imiz ne bulunur arkadaşlar? 6 bulunur. A şıkkı. İkinci soruda birinci öncülde 5 tane oyuncak 3 kişiye dağıtılacakmış. Bu 5 tane oyuncak R'dir. 3 de N'dir. Bunları toplarsak 5 artı 3 eksi 1'in R'lisi 5'lisi. İşlemleri yaparsak arkadaşlar 5 3 daha 8'den 1 çıktı. 7'nin 5'lisi. 7'nin 5'lisi 7'nin ikilisine eşittir. Bu da 21'dir x. İkinci öncülde 8 tane oyuncak 5 kişiye dağıtılacakmış. En az bir oyuncak alacaksa herkes, o zaman 5 kişiye 5 tane oyuncağı dağıtırsam 3 oyuncak kalır. Bu R'dir. Bu da N'dir. Bunları toplarsak 3 artı 5 eksi 1'in R'lisi üçlüsü. Buradan 8, 1, 7 kaldı. 7'nin üçlüsü. Bu da 35'tir arkadaşlar Y. Bizden Y bölü X oranı soruluyor. Yani 35'in 21'e oranı soruluyor. Sadeleştirilirse arkadaşlar 7'ye böldüm 5, 7'ye böldüm 3. Cevap 5 bölü 3 bulunur. Üçüncü soruda A ve B sınıfları birleştiriliyor. Birleştirilen sınıftan üçer kişilik ekipler seçilecekmiş. Bu ekiplerde Ali veya Aylin'in bulunduğu kaç ekip vardır diye soruluyor. Bunun için tüm durumu bulalım. 11 öğrenci vardı. 11'in üçlüsü eksi. Ali ile Aylin'in bulunmadığı, bunları çıkartırsak geriye 9 kişi kalır. 9'un üçlüsüdür. Buradan işlemleri yaparsak arkadaşlar 81 tane ekip oluşur. A şıkkı.
Dördüncü soruda bir banka müşterilerinin para biriktirmesine yardımcı olmak için bir sistem uyguluyor. Bu bankanın müşterisi İsmet Hanım da bu sistemden 3 tane paketi seçecekmiş arkadaşlar. Hepsini seçerse 3 paket seçmemiş olur. O yüzden geri kalanlardan 3 tane seçecek. Yani 5 tane farklı paket var. 5'in üçlüsü kadar durum oluşur. Bu da 10'a eşittir arkadaşlar. A şıkkı. Beşinci soruda bu köşeden oluşan üçgen sayısını bulalım arkadaşlar. Bunun için buradaki doğruları sayıyorum. Kaç tane doğru var? 5 tane var. 5'in ikilisi çarpı. Bunları kesen doğrular arkadaşlar. Bakın 1, 2, 3, 4 tane. Bunlardan da bir tanesini seçersem bu kadar üçgen oluşur bu köşeden. Şimdi bu köşeye bakalım. Bu köşeden de arkadaşlar şu doğruları sayıyorum. 4 tane. Bakın bunu saymıyorum. Çünkü onu bu köşeden kullandık. O zaman 4'ün ikilisi çarpı bunları kesen 1, 2, 3, 4 tane. 4'ün birlisi. Buradan işlemler yaptığımız zaman arkadaşlar 64 tane üçgen oluşur. Şimdi de dörtgen sayısını bulalım. Şu doğruları sayarsak arkadaşlar 1, 2, 3, 4. 4'ün ikilisi. 2 tane seçeceğim. Bunları kesen arkadaşlar bakın 1, 2, 3, 4. 4'ün ikilisi. Bu kadar dörtgen oluşur. Buradan da 36 tane dörtgen oluşur. Kaç tane fazladır 64'ten 36'yı çıkartırsak? 28 tane fazladır arkadaşlar. Üçgen sayısı dörtgenlerden A şıkkı.